Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugün H T M L serimizin yedinci videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda ne yapmıştık? İmaj e, etiketini görmüştük ve burada fotoğraflarımızı H T M L sayfanın içerisinde nasıl konumlandırabileceğimizi görmüştük. Tabii ki buna benzer bir devam yapmak istedim yedinci e, dersimizde. Ne göreceğiz bugün? Audio ve video etiketleri nasıl kullanabileceğimizi sayfamızın içerisinde. Ee, istiyorsanız göstereyim bir önceki derste ne yaptığımızı. Böyle e, şey koymuştuk. Bir saniye. Şöyle sağ alayım. Hatayı aldık. Hemen bunu telafi edelim. Artık root'ta değil. İyi oldu bir bakımdan da. Images klasörün içerisinden alıyoruz ve Taksim diyerek tekrar e, böyle e, burgerimizin fotoğrafını gösteriyorduk. Tamam, artık bunları istemiyorum. Siliyorum. Body etiketini de kaldırdım. Şunları böyle sileyim. Gayet güzel bir şekilde. Yeniledik. Güzel. Hemen böyle yana çekeyim. Ve birinci etiket olan audio etiketi inceleyeceğiz. Nasıl olduğunu göreceksiniz. Çok güzel bir konudur bu. Source istiyor bizden. Yani kaynağı istiyor. Ee, kaynak olarak ne göstereceğiz? Tabii bu root'ta olduğu için e, Explorer'ın içerisinde nokta taksim diyoruz ve direkt e, soundweb nokta M P üç dosyasını çıkarıyoruz. Ve böylece koymuş bulunmaktayız. Fakat böyle işimiz hemen bitmiyor. Biz bunu kontrol etmek istiyorsak, yani pause, play veyahut da sesi açıp kapatmak istiyorsak controls özelliğini kullanmamız gerekiyor ki böyle güzel bir şekilde çıkarsın. Save edeyim. Gördüğünüz gibi çıkardı fakat henüz e, otomatik olarak çalmıyor. Biz ne zaman ki bu play tuşuna basarsak e, o zaman e, böyle müzik çalmaya başlayacaktır. E, biz bunu otomatik olarak çalmasını, çalmasını istiyorsak ilk açılışında sayfanın, o zaman e, autoplay etiketini kullanmalıyız, özelliğini kullanmalıyız bunun içerisinde. Autoplay kullandık. Save ettiğimde gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmadan, play tuşuna basmadan kendisi çalmaya başladı. Telif hakkına girmesin diye hemen bunu durdurayım. Ama bu free music olduğu için pek telif hakkına gireceğini zannetmiyorum. Şimdi e, diyelim ki ben bunu e, başlangıçta autoplay değil de autoplay olsun, tamam. E, sessiz olmasını istiyorum. Muted özelliğini kullanacağız. Yani gördüğünüz gibi burada e, ilk açıldığında e, sessiz modda açılacak bizim müziğimiz, otomatik çalmaya başlayacak. Ta ki bir sesini açana kadar, sesi açtıktan sonra Burada e, müziğimiz çalmaya başlayacaktır. Böyle durdurayım. Hı. Sesimi duyurabileyim diye. Böyle e, güzel bir şekilde e, müziğinizi çaldırabilirsiniz sayfanızda. Eğer ki müzik bittiğinde tekrar baştan başlamasını istiyorsak o zaman loop özelliğini koyacağız etiketin içerisinde. Audio etiketinin loop özelliğini koyarak e, o zaman bize ne sunacak? Bu müzik diyelim ki bitti. Ben buraya sona geleyim. Ee, biraz daha sona geleyim. on birinci saniyeye geleyim. on beşinci saniyeye bulaşsın bakalım baştan başlayacak mı? Bakalım. Evet. on beş. Gördüğünüz gibi baştan başladı müzik. Bunu da durdurayım ki sesimi duyabileyim diye her şey harmanlanmasın aynı anda. Şimdi audio etiketini gördük. Güzel. Gayet basit bir kullanımı var. Ee, fazla karmaşık değil. Ee, işinize yarayacak güzel böyle arka planda müzikle çalmak istiyorsanız, hele bir yoga e, sayfası yapıyorsanız ren müziği arkada çalsın böyle hafif akarsularla veyahut da böyle e, mistik çalgılarla hafif böyle bir müzik çaldırabilirsiniz. Eğer ki siz e, e, arka planda bu kontrollerin gözükmesini istemiyorsanız e, web sayfasının içerisinde, o zaman kontrolsüz siliyoruz. Ve böylece e, gayet güzel bir şekilde sayfanız açıldığında kontrolsüz olmadan otomatik olarak müziğiniz bu şekilde çalmış olacak ve her zaman sona ulaştığında hemen başa ulaşacaktır. Save'e basayım ve gördüğünüz gibi müzik arka planda çalmaya başladı. Evet, durdurayım. Bunu etiket olduğu gibi sileyim. Save'leyeyim. Tamam, durdu. Güzel. Şimdi sıra geldi video etiketimizi incelemeye. Audio'dan pek bir farkı yok. Ee, gayet güzel bir şekilde o da e, sayfanızda gözükecek. Bunu yapabilmemiz için tabii ki video etiketini kullanacağız. Böyle basıyoruz. Source istiyor bizden, kaynak istiyor. Nereden ulaşacağız? Nokta taksim. Ben root'ta olduğum için e, bunun içerisinden ulaşacağım. Ve video web'i koyacağım buraya. E, kontrolsüz istiyor muyum? İstiyorum. Şimdi gösterelim kontrolsüzü. Güzel bir şekilde e, böyle gözüksün. Kontrol istiyoruz. Böyle tam sayfa yapayım. Ve güzel bir şekilde e, kahve çekirdeklerimiz kavrulma videosu e, oynuyor. Fakat sekiz saniye geldiğinde duruyor. Ben, ben bunu biraz daha ufaltayım ve e, güzel gözükmesini sağlayayım. E, bunun yüksekliğinin ne yapayım? beş yüz piksel yapayım ki güzel gözüksün. Hı, böyle dar tabii ki her zaman. E, ne dedik? Control dedik. E, autoplay olsun.
Autoplay koyalım ki ilk başladığında böyle harman videosu başlasın. Bakalım sekiz saniyede dolduğunda tekrar baştan başlayacak mı? Gördüğünüz gibi sekiz saniyemiz doldu ve durdu. Aynı audio'daki gibi yapacağız. Yine loop'u kullanacağız. Burada sekiz saniyemiz bittiğinde tekrar baştan başlayacak. Ben burada hemen oynatıyorum ki bakalım ne olacak diye. sekiz saniye bitti ve hemen baştan başlıyor. Ee, tabii ki muted'ı bulunabiliriz. Muted olmasını istiyorsak videonun, e, sessiz bir şekilde böyle başlayacaktır. E, kontrollerin gözükmesini istemiyorsak videoda ne yaptık? Bir saniye. Autoplay'i silmişiz. Tamam, autoplay dursun. Kontroller. Hı. Kontrolleri başlamasını yani gözükmesini istemiyorsam gördüğünüz gibi artık kontroller gözükmüyor. Ve her sekiz saniyede e, dolduğunda bu baştan başlayacak. Güzel bir şekilde. Siz tabii ki daha güzel bir videoyu bularak e, bu auto e, play'i habire arka planda güzel bir şekilde e, oynamasını e, sağlayacaksınız. Tabii bu video bu web sayfası için uygun değil. Daha büyük videolar bularak yüzde yüz hem e, yüksekliği hem genişliği vererek arka planda böyle opasitesini biraz söndürerek gayet güzel bir şekilde gözükmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi fazla e, biçimlendirmeye girmeyeceğim. Çünkü bu C S S konusuna giriyor ve tabii ki bu H T M L dersi olduğu için C S S konusuna ben girmek istemiyorum. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki H T M L videosunda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Öpüldünüz. Bye bye.